Vatandaşlarımızın ilgisi açıldığından bu yana o kadar yoğun ki yurt içi yurt dışı geçen seneden bu zamana üç buçuk milyondan fazla kardeşimiz insan insanımız turistler olsun onlar ziyaret ettiler hafta sonları cuma cumartesi pazar özellikle bu ziyaret 30 binleri buluyor gün içerisinde yoğun bir şekilde halen o açıldığı andaki atmosfer ne ise inanın o şekilde katlanarak ve çoğalarak devam ediyor. Hiç eksilmedi, hiç azalmadı. Ayasofya sembol bir mabet, sembol bir eser. Dünyanın her yerinden ziyaretçi alıyoruz. Afrika'dan, Kanada'dan, Amerika'dan, Orta Doğu'dan, Uzak Doğu'dan. Yani dünyanın her yerinden saymaya kalksak herhalde eksik bir ülke olmaz. Şöyle güzel tarafı var. Her gün iki tane, üç tane biz kardeşimizin, insanın Müslüman olduğuna rehberlik yapıyoruz, şahitlik ediyoruz. İhtida töreni gerçekleşiyor. Kanada'dan geliyor, gözünü Ayasofya'ya dikmiş, İslamiyet'i araştırmış, İslamiyet'i özümsemiş. Diyor ki ben İslamiyet'e Ayasofya'da girmek istiyorum, orayla şereflenmek istiyorum. Böyle her gün mutlaka 2-3 kişi Müslüman oluyor.